Bir hakim, türbanlı bir hakim olmaz. Türbanlı bir polis de olmamalı.
İnandığınız Allah'ınız sizin de belanızı versin. Sizin mi?
Benimdir.
Bu saatte ezan okumak suretiyle kalkışma yapanlara ne diyecek, ne yapacağız şimdi?
Doğru.
Bu da sizin mi?
Bu da benimdir. Doğru.
Şimdi
Kendileri neden şikayet ediyorlardı? Efendim, bizim dinimizi yaşamamızı engellediler. Camilerimizi ahıra çevirdiler. Dua bile gizli gizli ediyorduk. Çocuklarımızı türbanlı diye okula almadılar.
Cuma'nın kutsal bir gün olduğunu zannederek bir de yani kutsal bir gün falan değil. Eskiden cumaları topluca beraber olunmuş tatil niyetine.
Biz Allah'tan değil, hukuktan ve bu ülkenin elden gitmesinden korkuyoruz.
Onu takar ya da takmaz. Onun yaşam biçimidir o. Ama bu özgürlük değildir. Hatta bir özgürlükten vazgeçmek. Saçını açma özgürlüğünden.